dört çeker yapısı, iki yüz beş Newton metre torku, elli beygir gücüyle Çin'in önemli traktör markalarından biri Foton beş yüz dört. Traktörmetre programında az sonra bu modeli inceleyeceğiz. Foton traktör, Çin'den ülkemize ithal edilen önemli traktör markalarından biri. Hem Foton hakkında hem de bu markanın arkasında duran şirket hakkında size bilgi vermek istiyorum öncelikle. Foton hem bir traktör üreticisi, aynı zamanda ağır iş makineleri, kamyonlar, otobüsler gibi Çin'de önemli bir ürün yelpazesi bulunan önemli şirketlerden biri. Foton traktörün Türkiye macerasına bakacak olursak, ilk olarak iki bin on yılında Türkiye pazarında satışa sunulan Foton traktör, iki bin on dört yılının yedinci ayından itibaren Hasel İstif Makineleri tarafından Türkiye ana distribütörlüğü yürütülen bir traktör markası. Hasel e, tarafına bakacak olursak da yine birçok farklı iş makinesinin yine Türkiye ana distribütörlüğünü yapan, uzun yıllardır hem iş makinesi hem de traktör sektöründe faaliyet gösteren yine önemli şirketlerden bir tanesi. Şimdi bu yanımızda duran traktör modelini incelemeden önce Foton'un biraz ürün yelpazesinden bahsedelim. Türkiye pazarına sunulan traktörler yirmi beş beygirden seksen beş beygire kadar farklı beygir güçlerinde, farklı donanımlarda, farklı yapılarda traktörler bu pazara sunulabiliyor. Ama yurt dışı pazarında iki yüz beygirin üzerinde çok daha güçlü traktörlere rastlayabiliyoruz. Şu anda yanımızdaki model elli beygirlik e, Foton'un beş yüz dört modeli. beş yüz dördün içerisinde zaten traktörün hem beygir gücü hem de özelliklerini bir araya getiren bir e, sayı oluşturmuşlar. beş yüz dördün beş ve sıfır elli kısmı bunun elli beygir gücünde olduğunu ifade ediyor. dört kısmı da bu traktörün tüm modellerinde dört çeker bir yapıya sahip olduğunu vurguluyor. Foton beş yüz dördün şu anda yanımızda üç tane farklı modelini görüyorsunuz. Hepsinin beygir gücü, torku aynı. Fakat donanım yapıları olarak hem de renk olarak birbirinden farklı olabiliyor. Solumda kabinli bir model görüyorsunuz. Sağ tarafımda tenteli bir model. En solda da yine mavi renkli tenteli bir model görüyoruz. Bunların iç yapılarında da birkaç farklı değişiklik var. Onu program sırasınca sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi Foton beş yüz dört modelini incelemeye başlayalım.
Traktörü incelememize genel görüntüden başlamak istiyorum. Şöyle dönüp baktığımızda traktörde uzak doğu çizgilerini gözlemlemek mümkün. Hakikaten e, modern ama bir yandan da uzak doğuyu andıran e, hatlara sahip traktör. Burada far yapılarını, altına doğru ızgaraları gözlemliyoruz ve Foton traktörün logosu da burada ızgaranın üzerinde. Yine ızgara demişken yan taraflara doğru da hava girişlerini sağladığımız ızgaraları gözlemleyebiliyoruz. Aynı zamanda alt tarafa doğru da yine hava girişlerini çıkışlarını yaptığımız ızgaralar burada duruyor. Şimdi hatlara baktığımızda yumuşak çizgilerle geçiş yapıldığını gözlemliyoruz. Bu traktör hem bahçe işlerinde hem bağ işlerinde hem de tarla işlerinde kullanılabilecek kompakt yapıda bir traktör. yüz yüz elli belki de iki yüz dönüme kadar arazisi olan çiftçilerin rahatlıkla her işini yapabileceği, balya işlerinde kullanılabilecek, silaj işlerinde kullanılabilecek yetenekleri olan bir traktör serisi var yanımızda. Şimdi donanım olarak incelemek gerekirse hemen yanımızdaki ön ağırlıklardan başlamak istiyorum. Burada altı adet yirmi dört kilogramdan ön ağırlık, arka tekerlerde de iki sağda iki solda kırk beşer kilogramdan toplam dört tane ağırlık bu traktörün daha da iyi yere tutunmasını sağlıyor. Ön ağırlıklar dedik, buradan arkaya doğru ilerlemek gerekirse ön akslarla ilgili bilgi verelim. Ön akslarda bulunan car dişli sistemi kullanılmış bu traktörde. Bununla ilgili bilgi vermek gerekirse daha çok ağır iş makinelerinde gördüğümüz, neredeyse hatasız olan, yani çok az hata veren bu dişli yapısı hem daha iyi bir çekiş hem de daha performanslı bir kullanımı bu traktörde çiftçilere sunabiliyor. Çamurluk yapısına dikkat edecek olursak şöyle elimle göstereyim. Çektiğimizde bağımsız bir şekilde hareket eden bir çamurluk yapısı karşımıza çıkıyor. Ve ayrıca iyi bir dönüş açısı bu traktörde elde edilebiliyor. Tabii ön akslar dedik. Şimdi e, arka tekerleklerle ilgili de akslarla ilgili de bilgi verelim. E, bu traktörde yağ banyolu fren diskleri mevcut arka tekerleklerde ve çok iyi bir e, fren yapısı var. Yine hata oranı çok düşük tipte bir e, yapı kullanılmış. Bu da önemli detaylardan birkaçı. Ön akslarla ilgili eklememiz gereken bir noktada çift pompa kullanılmış ve böylece e, tekerleklerin yani manevranın daha rahat yapılabilmesi de sağlanmış oluyor. Şimdi dilerseniz e, kaputun altında nasıl bir motor var onu kaputu açarak sizlere gösterelim.
Şimdi traktörün kalbini, yani motoru ve etrafında bulunan elemanları beraberce inceleyelim. Ön tarafta hemen akümüzü gözlemleyebiliyoruz. Kolayca ulaşabileceğimiz, bakımını yapabileceğimiz bir pozisyonda. Onun üstüne doğru hava filtresini gözlemliyoruz. O da kuru tipte bir filtre. Yine bakımı için kolaylıkla burada üç tane mandalı açarak çıkartıp gerekli bakımlarını, kontrollerini yapabiliyoruz. Arka tarafına doğru burada bir e, soğutucu bölümü var ama onun önünde de koruyucu bir bölüm var. Yani bir ön filtre diyebiliriz bunun için. Kaba yaprak parçalarını veya kaba pislikleri özellikle fındıkta veya silajda veya tozlu ortamlarda balya yaparken bu filtrenin çok faydasını görüyoruz. Bunu da kolayca temizliyoruz. Şu bölümü çıkarttıktan sonra bunu yukarı doğru çekerek silkelemekle beraber kolaylıkla bakımını, temizliğini yapabiliyoruz. Bu da yine performanslı bir soğuma ve performanslı bir çalışmayı traktör operatörüne sağlıyor. Arka tarafa doğru devam edecek olursak traktör motorunun sol tarafına doğru yakıt filtrelerini gözlemleyebiliyoruz. Ve burada yakıt pompasını da gözlemliyoruz. Onunla ilgili bilgi verelim. Burada boş yakıt pompası kullanılmış. Bu traktörde yakıt pompasının e, hava yapma ihtimali yok. Hatasız bir şekilde çalışabiliyor ve yine performanslı bir e, sürüşü operatöre sağlayabiliyor. Bu traktördeki en önemli noktalardan biri hem çekiş olarak dört çekiş sisteminin bütün modellerde olması, hem de bütün modellerde dört silindirli bir motor kullanılıyor olması bu traktörü öne çıkartan özelliklerden biri. Traktörün motorunun üzerinde turbo ve intercooler seçenekleri yok. Ama bunlara ihtiyaç duymadan da çok iyi bir performansı tarlada sunabiliyor. Bunu da yine program boyunca izleyeceğiniz görüntülerle nedenle iyi çalışabildiğini kanıtlamış olacak bu traktör. Komplesi Çin'de üretilerek gelen bir yapısı var. Bu da yine iki yüz beş Newton metre tork üretebilen ve e, sınıfına da adını veren elli beygirlik güç üretebilen bir motor. Tarlada da hakikaten hem tarlada hem de bahçede çok iyi bir performans verebildiğini, özellikle bulunduğumuz e, şu anda toprak tabu çok da uygun olmayan, hatta ağır olan bu toprakta nasıl bir performans gösterdiğini program boyunca tekrar tekrar sizler de göreceksiniz. Motoru ve etrafındaki elemanları kaba haliyle sizlere böyle tarif etmiş olalım. Şimdi kaputu kapatalım ve bu traktör hakkında konuşmaya devam edelim. Foton'un bu modelinde beş yüz dört ve beş yüz dört L olarak, yani biraz daha lüks bir kavramda iki farklı modeli gözlemleyebiliyoruz. Şu anda yanımızda duran kabinli ve beş yüz L olarak adlandırılan model. E, bu modelde yakıt deposunun bilgisini verelim. Tam altmış litrelik bir yakıt deposu var. beş yüz dört olan modelde ise otuz sekiz litrelik bir yakıt deposu karşımıza çıkıyor. Yine bunun e, donanım olarak ve e, şanzıman olarak da bir farkı var. Onu da iç tarafta sizlerle paylaşacağım. Şimdi bu traktörün arka tarafına geçelim ve hidrolik sistemlerle ilgili sizlerle bilgileri paylaşalım.
Traktörün arka tarafındaki özellikleri sizlerle hemen paylaşalım. Burada tabii ki en önemli nokta hidrolik kaldırma kapasitesi. Bu traktörde iki tona yakın bir hidrolik kaldırma kapasitesi çiftçilere sunuluyor. Hemen şöyle dönüp baktığımda dört adet hidrolik çıkış görüyoruz. iki gidiş, iki dönüş, iki yollu diyelim bunun için. Hemen onun üst tarafında da bu traktörde yine ilgi çekici önemli özelliklerden biri ek yağ deposu var burada. Eğer traktörle ağır bir iş yapıyorsak ve yoğun bir hidrolik yağı gerekiyorsa burada ek bir depo bulunuyor ve hemen bu otomatik olarak devreye girerek daha fazla debiyi, daha fazla gücü hidrolik anlamda bu traktörde sağlayabiliyor. Bu da yine az rastladığımız özelliklerden bir tanesi ve bu traktörü öne çıkartan özelliklerden biri diyelim. Hemen burada bağlantı noktalarını görüyoruz. Yan kollar, orta kol. Tabii orta kol demişken bunun bağlantı noktasını her programda, her traktör modelinde farklı olduğunu vurguluyoruz. Bu traktördeki bağlantı noktalarında da dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Eğer bizim ağır bir toprak yapımız varsa ve ağır bir işte çalışıyorsak hidrolik hassasiyet iletimini üst noktadan yapacağız. Yani ağır bir topraktaysak üst noktaya bağlayacağız. Eğer toprak yapımız hafif ve yaptığımız işte hafifse bunu alt noktaya bağlayacağız. Bazı izleyicilerimizin aklı burada karışmasın. Bana gelen sorularda da özellikle bu noktanın biraz karıştırıldığını görüyorum. Her modelde, hatta her markanın kendi modellerinde bile bu noktaların yerleri değişkenlik gösterebilir. Mutlaka herkes kendi kullandığı traktörde ağır veya hafif işlerde hidrolik hassasiyetin doğru iletimi için nereye bağlanması gerektiğini firmalardan bilgi alması gerekiyor. Şimdi bu noktayı da belirtmiş olduk. Şöyle gözlemliyoruz yine alt çekimiz, pehlivan çekimiz, hemen onun altında kuyruk mili bağlantı noktasını gözlemleyebiliyoruz. Yine buradan dikkatimizi çeken kabin takozları oluyor. dört tane kabin takozunun üzerine bu kabin oturtulmuş ve bu sayede operatörün daha rahat bir kullanımı, titreşimin daha az iletilmesi de söz konusu oluyor. Bu da yine konfor arttırıcı özelliklerden bir tanesi. Tabii konfor demişken hemen şöyle dönüp bakıyorum, arka silecek de gözüme çarpıyor. Bu da yine birçok traktörde olmayan ama olması gereken özelliklerden biri. Çünkü arka taraftan biz ekipman kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Bu da önemli detaylardan biri. Şöyle yine e, dönüp bakıyorum. dört adet çalışma lambası gözlemleyebiliyoruz. Bu da bizim çalışma sahamızı genişçe aydınlatabilen. Aynı zamanda ön tarafta da bunlardan iki tane var. Toplamda traktör üstünde altı tane çalışma lambası işimizi kolaylaştırıyor diyelim. Hemen şöyle sağ tarafa doğru e, baktığımızda da damper için e, bir çıkış ve elektrik soketini de orada gözlemleyebiliyoruz. Genel hatlarıyla traktörün arka tarafındaki hidrolik sistemle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi kabinin içerisine geçerek oradaki özellikleri sizlerle paylaşalım.
Foton beş yüz dört elli beygirlik bu traktörün kabininin içerisindeyiz. Şimdi hemen buradaki özellikleri sizlerle paylaşalım. Kompakt bir traktör sınıfında bulunan bu model için yeterli bir iç hacim elde edilmiş. Yüksek ve operatörü ferah tutacak bir hacim burada sunulmuş çiftçilere. Şimdi hemen buradaki genel özelliklerden, konfor detaylarından sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle direksiyon kısmından başlayalım. Direksiyonumuz sabit, bir ayarı yok. Hemen onun e, arka tarafına doğru rahat bir şekilde gözlemleyebileceğimiz konumda gösterge panellerini görüyoruz. Orada solda hararet göstergesi, ortada devir göstergesi ve sağda da yakıt göstergesini gözlemleyebiliyoruz. Bu traktörün motorundan iki yüz beş Newton metre maksimum tork elde ettiğimizi söylemiştik. Bunu da bin altı yüz seksen devir bölü dakikada bu traktör maksimum torkuna, yani maksimum çeki gücüne ulaşabiliyor. Onu da belirtmiş olalım. Hemen direksiyonun sağ tarafına doğru el gazımız burada konumlandırılmış. Bu traktörde hemen hemen her şey mekanik şekilde kontrol ediliyor ve tuşlarla kontrol ediliyor. O yüzden arıza oranı oldukça düşük. Yani elektronik hemen hemen hiçbir parçamız yok. Direksiyonun sol altına doğru uzun kısa farları kullanabildiğimiz düğmeler, ortada ışıklandırmaları açtığımız, sağda da yine çalışma lambalarını devreye soktuğumuz tuşlar burada söz konusu. Sağ tarafa doğru baktığımızda dörtlüleri devreye soktuğumuz ve sinyal verebildiğimiz yine tuşlar burada söz konusu. Direksiyonun sol tarafında yine debriyajla beraber kullanılan ve ileri geri yönü seçtiğimiz burada shuttle'ımız mevcut. Bu da yine ergonomik bir şekilde ulaşımı sağlanan ve kolaylıkla kullanılabilen bir pozisyonda. Yine ergonomik bir şekilde ulaşabildiğimiz vites kollarımız, dört ana vitesimiz hemen yakın tarafta bizlere sunuluyor. Onun biraz daha uzağına doğru üç tane de takviye vitesimiz, düşük, orta ve yüksek hızlarda takviye vitesimiz var burada. Toplamda on iki ileri on iki geri vites seçeneği burada sunulmuş. Başlangıçta dedik ki beş yüz dört ve beş yüz dört L modelleri var. Bunlarda iki farklı vites seçeneği var. Ee, üzerinde bulunduğumuz bu model on iki ileri on iki geri olduğunu söyledik. Diğer modelde ise sekiz ileri sekiz geri vites seçeneği de mevcut. Bunu da belirtelim. Şöyle sağ tarafıma doğru dönüyorum. Eğer traktörle bir işlem yapıyorsak bunu sağ tarafa dönüp kontrol ediyoruz. Dolayısıyla sağ tarafa döndüğümüzde yine kolayca ulaşabileceğimiz e, arkadaki hidrolik çıkışların kontrolü, yine derinlik ve hassasiyet ayarını yaptığımız buradaki levyeleri e, burada pozisyonlandırmışlar ve yine e, kolayca ulaşabiliyoruz bunlara. Sol tarafa doğru dönüyorum. Burada el frenini gözlemliyoruz. Hemen onun yanında kuyruk mili devir hızlarını seçtiğimiz kol var burada. beş yüz kırk ve yedi yüz altmış devir bölü dakika iki farklı kuyruk mili hızını bu traktörde elde edebiliyoruz.
Yine şöyle sol tarafıma doğru dönüyorum. Burada yan kelebek camlarının da açılabildiğini ve gerektiğinde temiz hava akışının da buradan sağlanabildiğini e, gözlemliyoruz. Tabii temiz bir hava akışı dedik. Bu traktörde e, ısıtma ve soğutmayı da kalorifer sistemiyle beraber yapabiliyoruz. Bu da e, aynı zamanda konforu arttırıcı bir detay. Arka tarafa doğru döndüğümde arka camın e, buradan açıldığını gözlemliyoruz. Şöyle hemen gösterelim. Yine geniş bir şekilde açılabiliyor ve buna ulaşımı da burada bulunan demir sayesinde rahat bir şekilde yapıp bunu kapatabiliyoruz. Ee, sadece sol tarafta değil, aynı zamanda sağ tarafta da kelebek camı, ikisi de açılabiliyor vaziyette. Şöyle üst tarafa doğru döndüğümde e, kaloriferin hava çıkışlarını burada gözlemliyoruz. Operatörün sağ tarafına doğru burada teybimiz var. Bizim e, keyifli bir şekilde işimizi yapmak için bu da düşünülmüş. Sol tarafta e, bizim silecekleri çalıştırdığımız, tepe lambasını çalıştırdığımız ve arka çalışma lambalarını devreye soktuğumuz tuşlar da operatörün yine e, sol üst tarafına ulaşabileceği yere konumlandırılmış vaziyette. Şöyle alt tarafa doğru bakacak olursak burada kontrol edebildiğimiz, sol tarafta dört çekeri devreye soktuğumuz kol var. Bunu çekerek kullanıyoruz. E, operatörün sağ ayağının altına doğru da diferansiyel kilidini e, basarak burada devreye soktuğu bir pedal gözümüze çarpıyor. Yine alt tarafta kontrol edebildiğimiz e, operatörün koltuğunun sol tarafında e, bir kol var. Bunu da çekerek ileri geri ayarımızı buradan yapmamız mümkün. Hemen şöyle yaparak sizlere gösterelim. İstediğimiz şekilde ileri geri alıyoruz. Bu sayede herkes e, en uygun şekilde kendine en uygun mesafeyi ayarlayabiliyor. Kompakt bir traktör serisi olan e, Foton beş yüz dört modelinde hakikaten her şey e, kolay bir şekilde kullanımı ve e, basit pratik bir kullanıma sahip şekilde dizayn edilmiş. Burada daha çok e, mekanik yapılar gözümüze çarpıyor. Hata oranını düşürmek ve e, daha sade bir kullanım elde etmek için bu yöntem tercih edilmiş. Yine traktörle ilgili söylememiz gereken bir nokta, bununla otuz beş kilometre saat maksimum hıza ulaşabiliyoruz. Yine başlangıçta motorla ilgili bilgi verirken unuttuğumuz bir detay vardı. Toplamda üç bin yüz altmış sekiz santimetre küp motor hacmine sahip. E, tabi elli beygir güç ve iki yüz beş Newton metre tork ürettiğini de söylemiştik.
Traktörün boyutuyla ve ağırlıklarıyla ilgili de sizlere bilgi verelim. Yaklaşık iki buçuk ton ağırlığa sahip bu traktör ve eklenen ağırlıklarla beraber bunun daha fazla artması söz konusu. Boyutlarla ilgili bilgi verecek olursak toplamda dört metreye yakın bir boyu, iki metreye yakın bir dingil açıklığı var. Karın altı mesafemiz ise otuz bir santim civarında. Traktörün son olarak yüksekliğiyle ilgili de bilgi verelim. iki buçuk metreye varan bir yüksekliğimiz bu traktörde söz konusu. Traktörün genişliğinden bahsedecek olursak bin altı yüz elli milimetre, yani bir metre altmış beş santim civarında bir genişliğimiz söz konusu. Burada e, aklımıza iz genişliği gelebilir. Arka tekerlekler üç farklı kademede genişletilebiliyor. on iki santim on iki santim arttırılıyor. Böylece yirmi dört santimlik daha geniş bir e, iz genişliği elde edilebiliyor bu traktörde. Yaptığımız tarımın içeriğine göre bunları ayarlayabiliyoruz. Böylece traktör kabininin içerisinde sizlerle paylaşmış olduk. Şimdi aşağı inelim. Yavaş yavaş programı sonlandıralım. elli beygir güç, iki yüz beş Newton metre tork üreten Foton beş yüz dört modelini böylece sizlerle paylaştık. Kompakt bir sınıfta olan bu traktör hakikaten özellikle ağır bir toprak yapısına rağmen iyi bir çalışma sergiledi ve biz de program boyunca sizlerle bunu paylaşmaya çalıştık. Böylece programın sonuna geldik sevgili seyirciler. Haftaya yeni bir traktörle tekrar karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.